Merhabalar sevgili takip edenlerim, değerli izleyenler, yatırımcılar ve arkadaşlarım. Ben Bekir Erkuş, Remax Karun'da gayrimenkul danışmanı olarak faaliyetlerime devam ediyorum. Sizlerle bugün neden bir arsa arazi uzmanıyla çalışmanız gerekiyor konusunu değerlendirmeye çalışacağım dilim döndüğünce. Arsa arazi konusu gayrimenkulün geneline baktığımızda en çok suistimale açık olan konudur arkadaşlar. En çok suistimale açık olmasının sebebi de farklı beklentilere insanları iterek o beklentilerin hiçbir şekilde karşılaşmadığı bir dünyaya kendinizi bulursunuz ve bu dünyadan çıkmak için de can atarsınız. Bu sıkıntıları yaşamamak için doğru düzgün konuya hakim bir arsa arazi uzmanıyla çalışmanız lazım. Çünkü neden bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmanız lazım? Mevzuatı iyi takip edebilen birisi olması lazım. Mevzuat her gün değişiyor. Her gün imar kanununda değişiklikler oluyor. Kentsel dönüşümde, tarlada, tarım arazilerinde birçok değişiklikler oluyor. Bunu bizler bile takip etmekte bazen zorlanabiliyoruz ki işi profesyonel anlamda arsa arazi yatırımı olmayan insanlar çok farklı, çok yanlış şekilde yönlendirilebiliyor. Her zaman söylediğim gibi hisseli arazilerle ilgili birçok sıkıntılar yaşıyorsunuz. Geleceğinize, gelecek kuşaklara düzgün bir şeyler bırakmak isterken sadece sorun bırakabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu konuyu özellikle iyi bilen, mevzuatı iyi bilen, hakim olan arsa arazi uzmanlarıyla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bölgesel ve konu bilgisi çok önemli. Eğer siz bir bölgede kıyaslama yapabilecek bir bilgiye sahip değilseniz o bölgede yanlış yere yatırım yapabilirsiniz. Yan yana olan iki arazi biri 10 lira, biri 5 lira olabilir. Burası su koruma havzası içerisindedir, burası değildir. Dolayısıyla siz 5 liraya ucuz yer aldım derken artık hiçbir zaman satamayacağınız bir mülk sahibi olmuş olabilirsiniz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Kadastro parseli nedir? Arsa arazi parseli nedir? İmarlı parsel nelerdir? Kesintiler ne kadar olur? Ne kadar zamanda imara açılır? Bunları işi bilen biriyle tartışmadığınız takdirde, bilgi almadığınız takdirde gerçekten büyük sıkıntı yaşayacaksınız. Evet, gayrimenkulde para kaybedilmez, arsada para kaybedilmez. Her zaman paranızın değerini korursunuz ama bazı noktalarda da paranızın değerini tekrardan bulması senelerinizi alabilir. Bu konuları bana danışabilirsiniz. Çok yakında bir danışma hattımız olacak ancak şu anda direkt verilen numaralardan ya da e-mailden ya da direkt mesajla bana ulaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, ihtiyacı olana iletmeyi unutmuyorsunuz. Ben Bekir Erkuş, Remax Karun'dan görüşmek üzere.